Gayrimenkulden pasif gelir deyince herkesin aklına ilk olarak kira geliri gelir ama çoğu kişinin atladığı iki gizli kazanç kalemine gelin birlikte bakalım. Birincisi depo alanları. Bir binanın giriş katında, otoparkında ya da bodrumunda kullanılmayan boş alanlar varsa orası aslında altın değerindedir. Özellikle e-ticaretin yaygınlaştığı bu dönemde küçük işletmeler, online satıcılar ya da bölgedeki market zincirleri bu tarz yerleri kiralamaya can atıyor. 10 metrekarelik bir depo bile ayda 10-15 bin TL getiri sağlayabilir ve hem binaya değer katar hem de yatırımın geri dönüş süresini kısaltır. İkincisi cadde reklamları. Binanız caddeye bakıyorsa ya da yoğun yaya trafiği olan bir yerdeyse dış cephenizi reklam alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Özellikle büyük markalar, dijital platformlar ya da yerel işletmeler bu tür görünür alanlar için kira ödemeye hazır. Konumu ve büyüklüğüne göre değişse de daireden alınan kira kadar bir kira elde edebilir ve amortisman süresini yarı yarıya azaltabilirsiniz. Yani sadece iç mekan değil, binanın dışı ve kullanılmayan köşeleri bile pasif gelir fırsatı olabilir. Bir yatırımcının sadece metrekare değil, gayrimenkulün potansiyelini de düşünmesi gerekir. Sizin yaşadığınız binada bu tip kullanım alanları var mı? Yorumlarda birlikte değerlendirelim, birlikte konuşalım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.